Şimdi dış dünyayla tüm ilişkimizi kesip Oscar en iyi film adaylarından Conclave'i inceliyoruz. Tarihten günümüze bilinen en gizemli ve kapalı kurumlardan biri aslında Vatikan Kilisesi. Ve tabii ki bu konuda yapılmış çok fazla yapım da var. Conclave ile tekrardan Hristiyan Katolik inancının kalbine yolculuk yapıyoruz. Ama bu kez içeriği en gizli tutulan, kapalı kapılar ardında neler olduğunu çok az kişinin bildiği ve dolayısıyla en çok merak edilen prosedürü ele alacağız. Papalık seçimi. Yönetmen koltuğunda Edward Berger var. Daha önce benim de çok sevdiğim bir roman olan Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok'u sinemaya uyarlamıştı. Conclave de yine bir roman uyarlaması. Conclave şu an 8 dalda aday olmasıyla aslında Oscar maratonunun en gözde filmlerinden bir tanesi. Benim de açıkçası Oscar film adayları arasında en merakla beklediğim filmdi. Filmin incelemesine geçmeden nedir bu Conclave ve papalık seçimi nasıl yapılıyor? Biraz onlardan bahsedelim. Conclave kelime kökeni olarak Latince'deki birlikte ve anahtar kelimelerinden türemiş bir kelime aslında. Günümüzde de beraber bulunan kapalı mekanlardaki gizli toplantıları ifade ediyor. Türkçe'de konsey olarak çevrilmiş zaten. Bir papa istifa ettiğinde ya da öldüğünde
The Pope is dead.
yeni bir papa seçmek için kardinallerin bir araya geldiği kapalı bir toplantı ve bir seçim süreci oluyor. Buna da konklave deniyor. Bu süreçte kardinaller dış dünyayla tüm ilişkilerini keserek bir inzivaya çekiliyorlar ve dış etkenlerin onların fikirlerini etkilememesi amaçlanıyor. Tabii burada bir şey ne kadar gizemli ve kapalıysa o kadar da kutsal ve tanrısaldır imajı verme gibi bir kurumsal gelenek de yok değil. Oylamalar Sistine Şapeli'nde gerçekleşiyor ve kardinallerden bir tanesi 3'te 2 yani yeterli çoğunluğu elde edene kadar oylamalar devam ediyor. Bu süreç günlerce, haftalarca sürebiliyor ve bu sırada tabii ki de bütün dünyanın gözü kulağı Vatikan Kilisesi'nde oluyor. Nihayet Papa seçildiğinde Vatikan Kilisesi'nin bacasından beyaz bir duman salınıyor ve aslında bütün dünya bu sayede Katolik dünyasının yeni bir ruhani lideri olduğunu öğrenmiş oluyor. Bir seçim sürecinin nasıl ilerlediği ve içeride neler olduğu aslında sadece içeridekilerin bildiği büyük bir sır. İşte Conclave de tam olarak bu süreci konu alan bir politik gerilim hikayesi. Filmin yönetmeni Edward Berger'ın röportajlarında da sıklıkla yaptığı bir alıntı var. İnsanın yapıldığı ağaç kadar eğri bir ağaçtan tamamen düz bir yapı inşa edilemez. Conclave işte tam da bu fikirden yola çıkarak insanın kusurlu yapısını da kabul eden bir yerden keskin ve eğilmez doğrulara şüpheyle yaklaşmayı anlatan bir film. Film, Papa'nın ölüm haberiyle birlikte ikinci adam aslında konumunda olan ve Ralph Fiennes tarafından canlandırılan İngiliz Kardinal Lawrence'ın yeni Papa'nın seçilmesi sürecini yani Conclave'i yönetme sorumluluğuyla karşı karşıya kalmasıyla başlıyor. Biz de aslında bütün hikayeyi bu karakterin perspektifinden izliyoruz. Tabii papalık seçimi demek bir güç savaşı demek ve güç savaşı içinde de insan yozlaşmadan kalamaz. Bu yozlaşmaya gebe ortamı yönetmek de hiç de kolay bir sorumluluk değil. Kardinal Lawrence'ın zaten hali hazırda inancına dair, Tanrı inancı ile ilgili olmasa da kiliseye dair bazı şüpheleri ve iç çatışmaları var. İnancını bu anlamda sorguladığı bir döneminde. İşte Lawrence bir yandan kendi inancını sorgularken bir yandan da bu sorumluluğun altından hakkıyla kalkabilmek için büyük bir içsel savaş veriyor aslında.
Ve film bu noktada tartışmayı mutlak iyi ve kötü algısının çok keskin olduğu bir kurum üzerinden açıyor. İnsanın şüphe duymasının zayıflık ya da bir aciziyet değil, onu doğruya götüren bir güç olabileceğinin hikayesini izliyoruz burada. Hikayenin teknik olarak kurgulanması ve anlatım şekli aslında benim filmde oldukça başarılı bulduğum bir yön. Politik gerilim türünde bir yapım ama aslında bir dedektif hikayesi izleri de taşıyor yer yer. Bir yandan işte dönen entrikaları, gizli kapaklı yapılan işlerin peşinde Kardinal Lawrence en doğru kararı verebilmeleri ve o süreci en doğru şekilde yönetebilmek arzusuyla işte dedektif gibi bir sürü izin peşinde koşuyor. Ona paralel olarak da seçim de bir yandan zaman geçtikçe gitgide daha da kızışmaya başlıyor. O yüzden sürekli böyle artan gerilim şekli var. Conclave Kardinal Lawrence'ın bir konuşmasıyla açılıyor.
There is one sin which I have come to fear above all others. Certainty. If there was only certainty and no doubt, there would be no mystery.
Kardinal Lawrence işte o konuşmada şüphe etmenin gerekliliğinden bahsettiğinde etraf bir buz kesiyor. Ama aslında sahneye de bir silah konmuş oluyor yapısal anlamda. Ve hikayenin sonunda da o silah ister istemez olması gerektiği gibi de aslında patlıyor. Ama film burada o şüphe üzerinden tanımladığı silahı bize bütün işte hikaye boyunca unutturup sonra sonda çıkarıp patlatmak yerine bütün hikaye boyunca aslında hem karakterleri hem de seyirci olarak bizi o şüpheyle sınıyor. Açıkçası Conclave'in hikayeyi kuruş biçimi ve ilerletmek için kullandığı bazı unsurlar çok tahmin edilemez şeyler de değil. Zaten bunu da çok vaat etmiyor aslında. Biraz daha böyle Agatha Christie romanı gibi hani seyircinin de bir şeyleri anlaması için araya böyle ipuçları serpiştirmişler. Biz aslında kimin ne olduğunu, işte kimin masum olduğunu, işte ne döndüğünü az çok anlıyoruz. Ama bir yandan da şüphe ediyoruz sürekli olarak. Yani gerçekten öyle mi acaba? Ortada böyle çok çetrefilli bir durum olduğunda ya nasıl çözülecek diye böyle sürekli bizi sorgulatıyor. Bu gerilim ve merak unsurunu tabii en çok destekleyen şeylerden biri de sessizlikleri kullanım şekilleri. Bu aynı zamanda yer yer böyle mizahi bir dokunuş da katıyor. Hikaye konusunda belki benim hani şöyle bir eleştirim olabilir. Olaylar evet hani matematiksel ve teknik olarak çok temiz ve dikkatli şekilde ilerliyor. Öyle kurgulanmış. Ama ana karakter dışındaki işte özellikle yan karakterlerin arklarını çok fazla geliştirmeye fırsat bulunamamış. Onların derinliğine çok fazla girmeyince de biraz karikatürize kaldıkları oluyor ister istemez. Dolayısıyla hani hikayeyi ilerleten seçimleri ya da davranışları bu kişilerin biraz daha stereotipik kalabiliyor. Filmin sonu da mesela çok tartışılan konulardan bir tanesi. Filmin verdiği mesajı tamamlaması açısından baktığınızda evet görevini yerine getiriyor. Hani böyle ince örülmüş, güzel ilerlemiş bir hikayeyi de hani sona bağlarken acaba daha farklı bir şey olabilir miydi de diyoruz ister istemez. Biraz işte karakterleri ve oyunculukları da incelemek gerekirse burada en başta Ralph Fiennes'ın inanılmaz olağanüstü performansından bahsetmeden geçemeyiz. Bu kadar kompleks duyguları olan, iç çatışmaları olan bir karakteri canlandırmak ve bu kadar işte Sessizlikle, bu kadar lineer bir anlatımla canlandırmak kolay bir iş değil. Ki zaten Edward Berger da ilk bu senaryo eline aldığında direkt Ralph Fiennes düşünmüş bu rol için. Daha işte ona senaryoyu gönderiyor. Daha sonrasında onun cevabını beklerken ya reddederse ne yaparız diyor. Çünkü başka bir alternatifleri yokmuş açıkçası. Bu kadar derinlikli bir rolü bu kadar temiz ve güzellikle oynayabilecek aklıma sadece o geldi diyor. Bence kesinlikle en iyi erkek oyuncu dalında da kendisi çok güçlü bir aday bu açıdan. Zaten hani kariyerinde de benim kesinlikle hatırlayacağım bir performans. Tabii sadece başrol oyuncusu anlamında değil, bu ansambl bir kadro ve çok güçlü isimler var. Her biri birbirinden başarılı. Oyunculuk anlamında gerçekten kalburüstü bir performans izliyoruz film boyunca. Burada ön plana çıkan liberallerin adındaki işte karizmatik lider Kardinal Bellini rolünde Stanley Tucci var.
Not a war.
It is a war. And you have to commit to a side.
O da en iyi yardımcı erkek oyuncuya aday oldu bu sene. Kesinlikle güçlü bir performansı var. Çok akıllıca, çok temiz oynamış. Diğer kardinalleri de ben çok başarılı buldum. Benim için ama en ilginç ve en başarılı icra edilmiş yan karakter kesinlikle Rahibe Agnes karakteri.
Although we sisters are supposed to be invisible, God has nevertheless given us eyes and ears.
Ataerkil bir zaten ortam olduğu için de bir rahibe karakteri son derece böyle sessiz ve bir gözlemci konumunda kalıyor. Ama yine de az konuşsa da varlığı çok yüksek hissedilen bir karakter Rahibe Agnes. Konuştuğu çok az yer var ama konuştuğunda da gerçekten bombayı ortaya bırakıyor. Uzun süre sessiz ve izleyici konumunda olduktan sonra aslında hepimizin haykırmak istediklerini söylüyor o da. Ayrıca işte bu güç mücadelesindeki erkeklerin ortamındaki en ağır figürün de böylelikle bir kadın olarak seçilmesi ayrıca benim hoşuma gitti. Filmin politik derinliği biraz tartışılan bir konu. Tabii konu papalık olunca tartışmalardan ve politikadan uzak olması imkansız yani. Bu son zamanda özellikle Vatikan'daki yolsuzluk skandallarının da üstüne aslında çok böyle bıçak sırtı bir yerde kalmıştı bu film. Biraz gelenekçiliğe karşı liberal perspektifi de savunduğu için aslında işte Katoliklerden çok tepki çekecek mi acaba diye çok konuşuldu. Tam tersi pencereden bu işte gelenekçi yapıyı tartışmaya açmasını yüzeysel bulanlar da oluyor. Ben de açıkçası biraz evet yüzeysel kaldığına katılıyorum. Bu biraz işte bence yan karakterlerin arklarının işte çok fazla işlenmemesi, onların daha böyle stereotip gibi kalmalarıyla da çok alakalı. Senaryoyu ilerletmek için daha böyle hani bir dış etken oluyor mesela en çok olayları değiştiren. Biraz da o açıdan film hani protagonist, antagonisti hemen size veriyor. Yani işte gelenekçiler aman bunlar gericidir gibi bir perspektiften izliyorsunuz. Özellikle mesela Kardinal Tedesco karakterini çok karikatürize işlemişler o anlamda. Daha adam gelmeden onun hakkında konuşuyorlar ve onun papa seçilmesinin işte çok kötü olacağını bize aslında empoze ediyorlar. Sonra işte adam geliyor, klasik bir İtalyan, gelenekçi, milliyetçi, farklı fikirlere ve görüşlere işte kesinlikle çok karşı.
Everything under control.
Baktığınızda mesela onun motivasyonlarını çok da derinleşmediğini görüyorsunuz. Çünkü oldukça karikatürize, işte elektronik sigarası var. Ortam gerilince onu çıkarıyor. Büyük büyük hareketleri var. Tabii filmi kötü yapan bir detay mı? Hayır, bence kesinlikle değil. Ama zaten ben de hani bazı röportajlarında ifade ediyor. Hani amaçları burada Vatikan'ın işte gerçek olaylarını derinlemesine incelemek, oradaki politika ortamı mercek tutmak değil. Daha çok genel geçer bir politika alegorisi çıkarmak istemişler buradan ortaya. Evet, bir kardinaller grubunun üzerinden aslında dünyadaki politik atmosfere de işte göndermeler yapabilecek daha böyle genel mesajlar üzerinde durmayı tercih etmişler. Kabul edilebilir mi? Edilebilir. <laughs> Biraz da filmi sinematografik ve biçimsel açıdan inceleyelim. Bence filmin görsel tasarımı en etkileyici yanlarından bir tanesi. Bu gerek mekanların tasarlanması gerekse işte ışığın kullanılma anlamında çok dikkat çekici bazı ögeler var. Çok fazla böyle agresif bir şekilde işte sinemanın kalıplarını yıkıyoruz gibi bir yerden değil de yine kendi içinde özgün olmaya çalışan ince bir estetikle bir fark yaratmaya çalışmışlar. Gerçekten bazı anlarda görsel bir şölendi. Özellikle ışık kullanımı ve işte kompozisyon anlamında bazen gerçekten bir sanat eserine bakıyormuş hissi yakaladım. Mekan tasarımı ve çekim tercihleri anlamında güzel detaylar var. Filmde orijinal Sistine Şapeli'nde tabii ki çekim yapamamışlar. Orası kapalı bir yer olduğu için. Ama orayı tekrardan bir sette inşa etmişler ve orada yapmışlar çekimleri. Özellikle şapelde ve Vatikan binalarının olduğu yerlerde geçen sahneleri daha böyle geniş açıdan simetrik çekimlerle sahneye taşımışlar.
This is duty I never thought I'd have to perform.
Filmin büyük kısmı tabii iç mekanlarda geçiyor ve zaten konusu itibariyle de halihazırda olan o klostrofobik havayı işte ışığın ve kompozisyonun da böyle kullanımıyla daha da derinleştirip güçlendirmişler. Kardinallerin kaldığı işte odalardaki o mermer duvarlar falan insana böyle cidden o Vatikan Kilisesi'nin altındaki o anıt mezarı canlandırıyor. Öyle bir kapalılık, gizlilik ve aslında mahremiyet duygusu veriyor o mekan tasarımı. Kardinal Lawrence'ın da bazı sahnelerinde o kamerayı böyle yakın konumlandırmaları hikayeyi ve içeriği güçlendiren bir tercih olmuş aslında.
Is vacant.
Oyunculuğun ve duygunun bütün detaylarını aslında çok yakından görebiliyorsunuz o açı sayesinde. Işık kullanımına gelince ben bazı sahnelerde gerçekten bir Rembrandt tablosuna bakıyormuş gibi hissettim. Yer yer işte o ışık bazen o barok tablolardaki gibi böyle tanrısal bir yerden vuruyor odak noktasına. Bu açıdan aslında seyirciye de neye odaklanması gerektiğini gösteren, biraz daha o dramatik yapıyı da güçlendiren bir tercih. Bir açıdan bu ışık tercihinin bir dramaturjik anlamı da var gibi duruyor. Daha çok böyle hani gizli kapaklı mahrem olan konular ve sahnelerin olduğu yerlerde bu ışık tercihi çok kullanılmış, işte o kontrast ve işte aydınlık karanlık dengesi. Örneğin işte Sistine Şapeli'ndeki kardinalleri izlediğimiz yerde odaktaki kardinalin işte daha aydınlık, çevresindeki diğer kardinalin bir tık daha karanlıkta olduğunu görüyoruz. Orada birbiriyle aynı olanların arasından aslında izlememiz gereken, vurgulanması gereken kişiyi biraz ön plana çıkarma tercihi gibi olmuş.
Kardinal Lawrence'ın bulduğu ipuçları ve odaklandığı işte bazı kanıtları da yine ekstra parlatılmış bir ışık ve kontrast şeklinde izliyoruz. Son olarak işte müzik tasarımı ve kullanımına biraz değinecek olursak ben gerilimi sırtlaması ve aslında filmin diline hizmet etmesi açısından müzik kullanımını çok başarılı buldum. Hani sonrasında açıp dinleyeceğiniz bir soundtrack değil belki ama filmle ilgili olarak akılda kalan ve filmi çağrıştıran ve bunu böyle klişe olmayan bir yerden yapan bir müzik tercihi vardı. Filmle ilgili araştırma yaparken müzik tarafında da yine enteresan bir bilgiye rastladım. Müzikleri besteleyen Volker Bertelmann bu kutsallık temasını işlemek için böyle bildiğimiz geleneksel koro veya işte kilise orgu gibi unsurlardan biraz kaçınmak istemiş. Nasıl daha farklı bir şey yapabiliriz diye araştırırken yeni bir enstrümanı keşfediyor. Bu dini müzik havasını nasıl yakalayabilirim diye araştırırken Crystal Baschet adında bir enstrümana rastlıyor. İşte cam çubuklardan oluşan ve ıslatılarak kullanılan bir enstrüman. O rezonans sesinden yararlanıyorlar. Gerçekten enteresan bir bilgi öğrenmiş oldum ben de. Conclave beni hikaye anlatımı, görsel zenginliği, oyunculukları ve müzikleriyle oldukça etkileyen bir yapım oldu. Muhtemelen bu incelemeyi yapmasaydım da uzun süre aklımdan çıkmazdı diye düşünüyorum. Üzerine düşünürdüm bu filmin. Konusu ve akışı itibariyle hani durağanlığa düşmeye çok müsait ama bir yandan da o gerilimi sağlamak konusunda da çok iddialı bir noktadan başlıyor zaten film. Bunun da altından iyi kalktığını düşünüyorum ben. Baştan sona gözümü kırpmadan hatta yer yer gerçekten çok etkilenerek izledim. Film hakkındaki işte başyapıt övgülerine bir ölçüde ben de katılanlardanım diyebilirim. İşte çok fazla sansasyon iddiası olmayan ama bir yandan da kendi içinde çok özgün ve enteresan bir iş. Böyle bir hikayeyi de böyle lineer bir karakter üzerinden bu kadar güzel, bu kadar sade ve naif anlatılması açıkçası benim filme dair sevdiğim taraf oldu. Eğer siz de Conclave izlediyseniz fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Şimdilik incelememiz burada sona eriyor. Bir sonraki Oscar adayı film incelememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.